Sen nesin kız?
Yaratık. <laughs> Yaratığım ben.
Keşke bütün yaratıklar senin gibi olsa.
Olamazlar. Ben özel imalim. <laughs>
O Kuşadası'ndaki yıldıza söyleyeceğim, bir tane senin gibi doğursun.
Ya çok güzeller ya valla. Bir de mesela insanı öyle sevemiyorsun. Böyle seviyorsun. Canım, canım, canım böyle. Acımıyor ya. Böyle döve döve seviyorsun. O kadar tatlılar ki.
Aslında acıyor da anlatamıyor derdini.
Yok acıtmıyorum vallahi acıtmıyorum. Aa, hani acıtmamaya çalışıyorum.
Şimdi her insan için kullanılan bir cümle değildir bu. Bu cinaslıdır tabii. Cinas meselesi var burada. Diyor ki, yani kimin lafıdır bilmiyorum ama çok hoşuma giden bir laf. Diyor ki insanları tanıdıkça, yani o türlü insanları tanıdıkça köpeğimi daha çok seviyorum. Bizim bir tane kral adını kral koymuştuk, bir köpeğimiz vardı, siyah. Etiler'deki evde. Yemin billah ediyorum, bakın yemin billah ediyorum. Biz oradan ayrıldık 1,5 sene falan. O orada bir çiçekçi vardı, onun köpeğine falan takılıyordu, öyle arkadaşlık ediyordu. Babasından öğrenmişti. Şimdi biz 1,5 sene sonra falan böyle arada gidip geliyoruz ama bir gün bir yeni araba aldım. Derya Hanım'ı da aldım. Arabayla evimize gelirken karakol var hemen. Karakolun oradan dönüyorsun. Bakın karakolla bizim evimizin arası bir 150 metre var. Allah sizi inandırsın. Bak buradan nasip olmasın çıkmam. Yani inancın şeyin, yani köpeğin sadıklığını, sadakatini anlatıyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi? Biz daha karakolun köşesinden döndük. Arabayı tanımıyorsun arkadaş. Bir köpek geliyor oradan bir ışığımıza doğru, villadan doğru, üstümüze doğru geldi biliyor musun? Böyle geldi, arabanın üstüne atlıyor kendi kendine. Bizim geldiğimizi hissetti. Nasıl hissetti bilmiyorum. İndik ikimiz de hüngür hüngür ağlar mıyız?
Tanıyorlar.
Yemin ediyorum ya. Kediyi sevemedim ama köpeğin her çeşidini seviyorum. Vallahi.
Güzeller. Hayvanların hepsi güzel ya. Yani insanlardan daha az tehlikeliler. Dedikodu yapmıyorlar, yalan söylemiyorlar. Verdiğin zaman yiyorlar, şefkatle yüzüne bakıyorlar, değil mi? İnsanlar öyle değil ama. Yani bazı insanlar öyle değil. Ama bütün insanların ben iyi olduğuna, iyi bir tarafları olduğuna da inanıyorum ya. Hani her şey, siyahın içinde bir nokta beyazlık var ya. Beyazın da içinde bir nokta siyahlık var. Hani iyilik herkeste var, kötülük de herkeste var. Ama iyi taraflarına bakmak lazım, değil mi? Yoksa evet, insan tahammül edemiyor yoksa.
İyi bakmak lazım. İyi gözle tabii.
Değil mi?
Siyami Ersek Siyami Ersek Kalp Hastanesi'ne bugünlerde biliyorsunuz çok insan kalpten ölüyor ve gençler.
Hersek değil mi o Hersek?
Hersek.
Ersek yazmışlar.
Hersek mi Ersek mi?
Siyami Hersek değil mi?
Ersek.
He.
R. H harfi eksik. Ersek. Ersoy değil ya, Ersek ya. Allah yediler beni bunlar.
Pardon.
Gerisi reklama çıkıyor. Orada yatan hastalar için bir yakın dostumuzun teyzesi kalp krizi geçirmiş orada. Ona şifalar diliyoruz. Ve bütün hastanelerde yatan Yüce Allah'ımıza yalvarıyoruz ki onlara şifa versin inşallah.